Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Tatil vlogumu sizinle birlikte şu anda burada, tam olarak burada başlatıyorum. Ee, Fethiye Göcek'teyiz. Ee, çok güzel bir koya geldik. Akvaryum koyu olarak geçiyormuş. Şimdi sizinle birlikte e, buraları gezdireceğim. Bu yatı, güzel yatı size göstereceğim tabii ki de. Ama öncesinde ne yapalım? Önce biraz serinleyelim acaba diyorum. Suya mı atlasam? Benimle birlikte gelir misiniz? Hadi gelin gidelim. Ya bu ne? Beni korkutuyorlar bazen. <laughs> Akvaryum koyu falan diyorlar da bu ne böyle her yerde her yerde var yani, bu nedir yani? Ben geldim. <laughs> Evet, yüzdük, eğlendik bir güzel. <clears throat> Bunun ardından ne yapıyorum şimdi? Gittim duşumu aldım arkadaşlar, temizlendim, paklandım. Mis gibi oldum. Üstümü başımı değiştirdim. Ne bakıyorsun küçük aşk? Ondan sonra geldim buraya. Şimdi ufak bir yaz makyaj yapacağım. Benim makyajımı hepiniz bilirsiniz. Rimel ve rujdan ibarettir. <gasps> Şarjım bitiyor. Hayır, bitmemeli. Önce rimelimi kullanacağım. Sonra kapatıcımı kullanacağım ve tatlı mı tatlı bir allık kullanacağım. Bir de rujumu sürüp makyajımı bitireceğim. Hadi başlayalım o zaman. Sivilcelerimi kapatayım yeter bence. Zaten yüzümde başka bir kusur şu anlık göremiyorum. Ama şarjım bitiyor. Laps diye kapanacak. Bakın da görün. Burada manzaraya karşı makyaj yapıyordum. Ayna almamışım da arkadaşlar. <laughs> Kameraya bakarak yapıyorum. Fıstık gel. Gel gözük gel. Orada arkadan böyle minnoş minnoş bakıyor. Gel el salla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Sürdüm. Far falan zaten kullanmıyorum. Eyeliner'da çekmeyi beceremiyorum biliyorsunuz. Benim için vazgeçilmez olan tek şey rimel arkadaşlar. Allığımı aldım. Malum yaz. Yanmış gibi yapacağım kendimi şimdi. Seyret. Hani alıyorum. Aldığımın yarısını geri bırakıyorum. Sonra of ya. Arkadaşlar şarjım bitti ya. Şimdi gene tlaps diye kapanacak. O yüzden rimelime geçiyorum hemen. Hızlı bir şekilde. Hayır, önce rimelden önce birazcık şey sürmem lazım. Gözümün üstünde şöyle beyaz bir tonunu eşitlemek için. Evet evet az önce gene kapandım. Maalesef. Rimelimi de sürüyorum.
Şimdi yine kapanacağım.
Bir on beş saniye kadar. Evet, makyajımı bitirdim. Ve gördüğünüz üzere akşam yemeği için hazırlandım. Saçımı, makyajımı yaptım. Saçıma pek bir şey yapmadım. Hala daha ıslak aslında. Ama e, yaz günlerinin bence vazgeçilmezi olan şey ıslak saçla dışarıya çıkmaktır. Şimdi hep birlikte yemeğe gideceğiz. Orada da bir şeyler çekerim diyorum ve hadi yemeğe geçelim. Günaydın. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bence dünyanın en güzel olayını yaşıyorum şu an. Deniz, kum, güneş ve kahvaltı.
Kum nerede?
Şimdi arkadaşlar ee, buradan akvaryum koyuna geçeceğiz.
Böyle mi?
Biliyorsunuz kahvaltımızı yaptık. Bir güzel bikinilerimizi giydik, ettik, hazırlandık.
Ama burası
Ee, buradan akvaryum koyu varmış. Dün de gitmiştik ama biliyorsunuz çeşit çeşit bir sürü olduğu için farklı bir koya gideceğiz şimdi.
Hadi gel. En son bu videoyu ben yaptığımda Maris denize havuza atmıştım.
Ben ne anlatıyorum? Bunlar ne yapıyor?
İyi sal, iyi sal ya, iyi sal, iyi sal. Sal, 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 sal. Oy çok heyecanlı. Sal. Sal, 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 sal. Sal orada. Lan! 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 Ne oldu?
Ay bu kadar olmaz, merdiven yok.
Ne oldu lan?
<laughs> Kaldım. Çoraplarım ıslandı ya.
Ayağımı tut. Ayağım, ayağımı tut. Ayağımı tut. Gidiyor kız gidiyor. Kız gidiyor. Gel yaklaş yaklaş.
Hadi yaklaş.
Gelemiyor musun yoksa? He? Gel. Gel balık tuttum. <laughs> Gel kızım. Gel. Gel babana. Gel.
Şu ip olmasaydı ölüyordun lan.
Özür dilerim Batur'a.
Sen beni, sen beni suya atabileceğini mi sandın?
Vallahi bir umut.
<laughs>
Öyle hissettim de. Bir daha da yok yani.
Hadi gel hadi.
Peki şuna ne demeli bakın şimdi.
<laughs> Çoraplara bak.
Bu nedir?
Geçmiş olsun.
Allah kahretsin.
Var mı demek istediğin başka bir şey? E beni istersen at şu an, sen bilirsin.
Yok. Yok.
<laughs>
Kameram orada. Sen şey.
Evet, tamam.
Aa.
<laughs>
Ah. Kapat kapat.
Ne challenge yapacaktın TikTok'ta birazdan?
Ama bu kadar. Ah.
Ya saçmalama.
İp atalım, ip atalım.
Hayır atmayalım.
Haluk Bey ip atalım.
O kadar kolay alışmasın ya. Biraz yüzsün. Aha yüzüyor. Yüzüyor. Ah! Gelmeme. Git git.
Gel abi gel, şimdi yorgun düşecek bir şey olacak.
Ya abi ip var ya.
Atlayınca yapacağım. İp kurtarmaz onu.
Ben atlarım abi bu kadar da. Tamam mısın? Akıllandın mı?
Tamam tamam akıllandım.
Bizde şaka olmayacağını anladın mı? Dur ben balık tutacağım.
Ay çok kötüyüm.
Ben bu işi çok sevdim.
Ay suya giresim vardı zaten. Ve şu an en güzel anlardan biri. Hiçbir özelliği olmayan bir an. Böyle duruyoruz. Burada masada böyle. Böyle bu kadar.
En güzel anlardan biri. Evet bitti.
Bu kadar.
Şu an anı bitti arkadaşlar.
Çok güzel ama yani bizim için.
Bu kadar. Oturduk. Etrafa bakıyoruz arkadaşlar. Ama yani şu manzaranın güzelliği. Baktığım zaman mutluluk. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Ne oldu abi, seni mi çekeceğim sen?
He.
Yani arkadaş.
Poz paylaşıyor.
Şimdi şöyle bir şey. Haluk abiyle Mari beraber. Arkadaşlar bota binmiş geziyorlar. Romantik romantik bakın. Sizlere şöyle göstereyim.
Alo.
Şöyle bir saniye netleyeyim. Yavaş yavaş yanıma doğru yaklaşıyorlar şimdi. Ben de bota bineceğim. Size bu güzel görüntüleri çekeceğim. Yarın da aslında bota, botu ben süreceğim yarın. Gaza geldim. Yarın da ben sürerim. Ne olacak ki? Belki sürerim. Tamam, kapatayım bari. Bugün burada üçüncü günümüz biliyorsunuz. Bizimle beraber Alper abi, eşim Elis abla ve biricik fıstık Alya da bizimle beraberdi. Şimdi onlar gidiyorlar. Onları da yolcu ederken göstermek istedim. Şöyle. Veda vakti mi? Gidiyor musunuz?
Cemre seni unutmayacağız.
Beni biliyorsunuz, ikinci aile belledim sizi ben.
Sen bizim ikinci kızımızsın artık.
E, ikinci kızım.
Pardon, üçüncü.
Bak işte seni unutturacağım demiştim. Unuttular. Bay bay yap bakayım Aliya. Görüşürüz. <laughs> Bir vedanın daha sonuna geldim. Böyle şeyler beni çok duygulandırıyor.
Aliya.
Dayanamıyorum.
Aliya.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Aliya.
Allah düşüyordum. Ama e, her şey o kadar güzel geçiyor ki arkadaşlar. İnanın umarım bir nebze olsun izlerken sizleri de eğlendirip sizleri de bu güzel vloga dahil ettiğim için mutlu olursunuz. Bu arada arkadaşlar bakın şimdi size ne gösteriyorum. Seyredin. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Resmen oradan beni gözetliyor. Cimcime bak. Hadi yanıma gel. Çık gel. Prenses geldi. Bakın bakın. Merhaba.
Merhaba.
Bakın burada kim varmış. Sen ne yapıyorsun burada?
Vallahi abla iki gündür seni arıyorum.
Ben daha hiçbir şey demiyorum. İki gündür beni arıyorsun yani, öyle mi?
Evet.
Tuzlu. Allah. Havlu verelim sana, dur. Bekle. Hoppa şöyle koyalım. Oh. Gel bakalım prenses. Hop hop.
Teşekkürler abla.
Hadi gel otur. Gel. Ben daha ne diyeyim, iki gündür. Demek iki gündür beni arıyorsun he.
<laughs> Evet.
Nasıl geçti bu maceram peki?
Ee, <laughs> bir şey olmaz.
Ruj
O İlk gün bulamadığım için aşırı çok üzüldüm. Ya babam bir ara şey dedi. Biz normalde daha farklı bir koya gidecektik.
Hı hı.
Onun için babam ilk başta şey dedi. Aramaya gidemeyiz dedi. Zaten çok fazla tekne var dedi. Şimdi ben akşam birazcık ağladım <laughs> falan. Daha arkadaşlarımı falan aradım. Sonrasında e, ertesi gün ben fazla üzünce babam da dibimizdeki, sizin dibimizdeki bir koya götürdü beni.
Hı hı.
Oradan da iki gündür işte sizin teknenizi arıyorum. Bugün de buldum.
Oh, oh, iyi ki geldin. Teşekkür ederim. Tanıştığıma çok memnun oldum Ada seninle.
Ben de Cemre abla.
Adacığım görüşürüz.
Görüşürüz Cemre abla.
Bay bay. Hadi koş. Gidiyor gönlümün.
İşte gidiyor.
Arkadaşlar üç gündür kaldığım bu güzel tekneyi size göstermek istiyorum. Biliyorum ki seviyorsunuz bu tarz şeyleri. Gelin benimle.
Burası salonumuz. üç artı bir. <laughs> Şöyle keyif yaptığımız yer.
Ben şu fazlalığın hepsini vereyim sana da.
Emin olun hiç kullanmadım. Şu an ilk defa oturuyorum üç gündür. Yemin ederim ki oturmadım bile. Burası zaten biliyorsunuz. Dümen. Dümen sevmeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz burası mutfak. Bir şey söyleyeyim mi? Kaptan bir marifetli, bir yemekler çıkardı burada. Allah canımı alsın. Ana evinde öyle yemedim dersem annem kızabilir. Sakin ol, sakin ol, düşme, sakin ol. Hani çok güzel yemekler çıkardı. Buradan kaptanımıza sevgiler, saygılar. Burası mutfağımızdı. Burası benim odam. Burası benim odam. Güzeller güzeli odam. Burada kaldım. Burada uyudum. Burada uyandım. Sabah uyandım, geldim böyle yaptım bakın. Falan yaptım böyle burada böyle keyif çattım. Manzaraya karşı oturdum. Sabah uyandığımda hep buradan dışarıya bakıp hayallerimi düşündüm. Ve daha çok nelere başarı elde edeceğimi, neleri başaracağımı düşündüm. Başaracağım. Oh. Şimdi ne yapıyoruz peki diyeceksiniz. Diğer tekneye geçiyoruz. Ee, iki günde farklı bir teknede kalacağız. Orayı da size göstereceğim. Hadi gelin gidelim.
Ya beyaz havludan size fazla var mı?
Kaptan!
Ben size daha fazla vermişim.
Kaptan.
Merhaba.
Ramazan baba.
Bak, baba yok. Baba yok.
Ramazan anne, yemeğimizi o veriyor.
Evet, yeme o güzel yemekleri o yaptı arkadaşlar.
Ramazan anne.
Hayvan gibi yedim. Burada da böyle bir şey var işte. Gidiyoruz.
Tabii sana kötü bir şey söyledim diye düşünüyorsun değil mi? Hala.
Bana abi otla dedi.
Hala. Hala beni sevmiyor.
Bana dedi ki git içeride otla dedi. Salata yapmış burada, git içeride otla dedi. Neyse ki ben otlamaya.
Ama sonra ne verdim sana? <laughs> Ama sonra ne verdim sana?
Sonra bana çok güzel böyle ekmek yapmış, içine koymuş et soteyi de arkadaşlar.
Evet. Evet.
Neyse canınız çekebilir, söylemiyorum devamını.
Ben yapıyorum, puanı o kazanıyor. Ben yapıyorum, puanı o kazanıyor. Oh ne güzel.
Servisi ben yapıyorum, ona baksan.
Sunum.
Sunum önemli. Her şey sunumda.
Sunum.
Evet.
Her şey sunumda değil, her şey içte abi.
<laughs> Çok kötü sunum.
Az önce de söylemiştim size zaten bir yat değişikliği olacak diye. Şimdi bir küçüğüne böyle bir daha tatlı ev gibi olanına geçtik arkadaşlar. Burayı da size göstermek istiyorum. Burasının içi gerçekten bir yuva tadında, bir aile evi tadında. Bakın. Öbürünü biliyorsunuz. Öbürü biraz daha lükse kaçkındı. Ama şuna baksanıza, bu çok minnoş. Bu kadar. Her şey bu. Koltuk, mutfak, ev. Bitti bu kadar falan demek isterdim ama bir de odalarımız var. Geçen seferki odamı hatırlıyorsunuz. Büyük yatak falan. Önce bana büyük yatak. Şimdi gelin. Şimdi yattığım yatağa bir bakın. Bu arada bir şey söyleyeyim, çok havalı.
Sürüyormuş gibi çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç ve dört. beş. Bir sürü kapı var.
Bir daha saysana.
bir, iki, üç, dört. Buradan başlamıştım az önce.
Bir daha bir saysana.
bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş.
Dörde bir daha bir baksana.
üç. Ay. Aa, çok kötü oldum. Çıkmaza girdim, çıkamıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam.
Dördü bir kontrol etsene. Dördü bir kontrol et. Dörde hangisiydi? Dörde. Evet, bir bak bakalım.
Burası kapı.
<laughs> Sence orası kapı mı?
Burası kapı değilmiş. Arkadaş. Şimdi bak bak kaldığım odaya bir baksanıza. Hadi iki tane yatak var diye sevinirim ama birleşmiyor. Mecbur burada. Bu sefer pencerem de küçük. Neyse. Küçük pencereden büyük hayaller kuruyorum Allah'tan. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Üstümü değiştiriyorum. Geliyorum ve koşarak denize atlıyorum arkadaşlar. Hadi gidiyorum. Ne yaptın arkamda?
<laughs> Hiçbir şey.
Sonra üstümü değiştirip geliyorum. Mayı şurada unutmuşum. <laughs>
Hadi al.
Ay. Sallanıyor da biraz. Merhabalar. Ben hazırlandım. Terliklerimi Allah nasip kısmet ederse giydim. Ben atlıyorum. Bir bulgurlu kızı nasıl mı atlar?
Yap bir bulgurlu atlayışı.
Buraya nasıl çıkacağım ya? Bu beni tartar mı ya? Hadi atladım. <laughs> Çok fena. Ama su güzel. Suyu sevdim. Ben bunun için doğmuşum.
Şu an dönüyor.
Aynen, şu an dönüyorum arkadaşlar.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Orada bir daha dön. Çünkü orada yelkenler var, rahatsız etmeyelim.
Ha tamam.
Tam dön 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 dön. Azıcık gaz ver. Çok azıcık gaz ver.
Ulan babam bunun için mi doğurdu seni be?
Evet. Tamam, toparla.
Tamam Batıner. Senin için.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Gerçekten inanılmaz eğlenceli.
Ya. Koltukta oturuyordum az önce. Şu an araya girdim ya. Sırtım sırılsıklam, şortum sırılsıklam. Ya ben ya ben böyle YouTube istemiyorum ya.
Hayır, sen niye deniz şortu giymedin ki?
<laughs> Benim YouTuber'ım yapamaz. Ama yani yavaş yavaş da bu yol bitmez arkadaşlar, üzgünüm ama. Allah'ım bu iş için doğmuşum. Kaptan olmalıymışım. Çok havalı ya. Kendimi çok şu an havalı hissediyorum. Umarım oradan da öyle gözüküyorum. Abi tekne var şurada, ben korkarım.
Abi
on lira.
Şimdi arkadaşlar hiç fark et, hiç fark et.
sürüm sürüm. Sürümden kalın.
Fark ettim ki hiç akşam gezisini size göstermemişim.
Şu cümleyi de kurabilse vloga başlayacaktık ha. Fark ettim arkadaşlar, şimdi fark ettim.
Marina takılıyor ben. Ondan böyle Türkçe biraz bozuldu. Arkadaşlar dondurma yemeye çıktık.
Rahat atma. Hani birini böyle önden...
Öyle işte yürüyorum şimdi. Çok güzel bir ortam var. Size göstereyim. Bakın hmm, bitti. <laughs> Evet gerçekten aşırı güzel. Arkadaşlar şarjım şu anda bitiyor. Bu yüzden de gece gezmesini bu kadarlıkla bırakıyorum. Sabah görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay. Günaydın demek için kamerayı açtım ama çok tipsizim. Kendime bakamıyorum. Çok tipsizim. Saat kaç bakalım. Saat. Netle lütfen. Lütfen. Saat on bir. Bu saatte adam mı kaldırılır? Tatile gelmişiz. Kapat ya. Kapat, kahvaltıya gideceğim. Kapat, kahvaltıda görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hani ne Nesquik?
Ne kızım Nesquik ya? Simit var, domates var, salatalık var, peynir var, reçel var. Ne Nesquik?
Yok.
Sen orada olsun, kendine gel. <laughs>
Modern olayım. Düşman yapmam. Halimden de anladığınız üzere arkadaşlar. Gene bu vlogu başlatamadan beni suya attılar.
Çık üstüne atlayacağım.
Şimdi siz beni izlerken ben bir daha atlayacağım o suya.
Bomba bir iş yapacağım. Balıklama atlayıp şimdi de ben.
Yes! Unutmayın ki intikam soğuk yenen bir yemektir. Ve ben yemek yemeyi çok severim. Boy mu senin şimdi şu suda ha?
Beni ittiğin için seni...
Oh!
Hayırlı olsun. Kamerayı alıp suya atıyorum. Bu GoPro da değil. Günlerimiz böyle geçiyor işte arkadaşlar. Ben onu içiyorum ama her her neci konuşuyor bilmiyorum.
Çok iyi ya, çok iyi ya. Hadi ya. Hakikaten çok iyi.
Çok tipsizim ya, kapat. Evet Haluk abi. Son sözlerini alalım.
Gideyim ve altı yedi saat, ne altı yedi saat, sekiz saat yol gideceğim. Şu an karnım aç.
Benim de.
İstanbul çok uzak. Canım sıkıldı canım.
Fışk. Batı ne?
Ya beni en çok düşündüren böyle güzel bir yerden kalkıp ofise gidip şu an şu izlediğiniz videoyu yapmakla uğraşacağım.
Güzel zaman hızlı bitiriyor ama yapacak bir şey yok.
Çok güzel çıkıyorsun Mari.
Teşekkürler. Her zaman gibi.
Ben de güzel çıkıyor mu? Bakalım. Kamera kısmını kimse görmüyor. Arkadaşlar üç dört günlüğüne geldik. Şuraya bakın bakın bakın. Sanki bak şey. Dönönüm. Dönönüm. Şu büyük bavul benim. Evet, son sözlerinizi alalım. Bizden kurtuluyorsunuz.
Yok canım, estağfurullah.
Kaptan biraz yalan konuştu sanki.
Birazcık serinledik değil tabii.
Oo. Arkadaşlar görüyorsunuz.
<laughs>
Kaptan da beni çok seviyor. Gitmemi hiç istemiyor. Üzülüyor hatta gideceğim için ama biliyorum. Neyse. Şöyle son son şöyle şuralarda artistik artistik yürüyeyim. Buraları özleyeceğim. Umarım izlerken keyif alırsınız ya gerçekten. Çünkü ben yaşarken çok keyif aldım ve bu keyifli dakikaları sizlerle paylaşmak istedim. Bu videoyu çekmeye teknede başlamıştım ve teknede sonlandırıyorum. Ee, çok güzel bir tatildi gerçekten. Ee, yaşadığım en güzel, en eğlenceli dakikalardan. Ha, yani çok güzel dakikalar yaşadım, çok güzel anlar biriktirdim, anılar biriktirdim. Hatta birçoğunu çekemedim. Çünkü gerçekten o kadar keyif aldığım anlardı ki kamerayı elime almayı unuttum. Ama olabildiğince her şeyi sizlerle paylaştım. Umarım dediğim gibi izlerken sizler de keyif alırsınız. Kanalıma abone olmayı ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da bu videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.